Merhaba sevgili yay burçları, ben Ayşe Abla. Kahve falınızı bakmak için karşınızdayım. Arkadaşlar bir şeye başlayacağım. Başlamadan önce şunu söylemek istiyorum. Maalesef ismimi kullanarak ve resmimi kullanarak bir sayfa açan Ayşe ablanız adıyla büyücülük yapılıyor. Efendim bağlama yaparım, büyücülük yaparım diyerek adımı kullanarak insanları dolandırmış bir kadının yüzünden zan altında tutuluyorum yine. Bakın maalesef benim resmim ama bu benim hesabım değil. Ayşe abla, Ayşe ablanız bağlama işlemi, geri getirme işlemi, aile ikna işlemi vesaire. Bunu yapan ben değilim. Biz bunu Instagram'da şikayet ettik. Bu bayanın adı Havva mı Fatma mı bilemiyorum ama kullandığı resim benim resmim. Neden şimdi tekrar bunu söyledim diyeceğim. Büyük bir olasılıkla bir kardeşimizi yine dolandırdı mı yalan mı söyledi bilmiyorum. İleri geri yorumlar yapmış. Mustafa kardeşim, ben seni tanımıyorum. Belçika'da yaşadım diyorsun, Hollanda'da yaşadım diyorsun. Ben seninle hiç irtibata geçmedim. Bir kere bir telefon konuşması yapsaydınız keşke o insanla ya da Ayşe Abla Official adresime gelseydiniz de bana söyleseydiniz. Burada yazmaktansa birebir yüzüme söyleseydiniz de kim olduğunu ortaya çıksaydı. Herhalde siz duymadınız ama maalesef benim resmimi kullanarak bir sayfa açan ve insanları dolandıran maalesef çok bana geldi böyle. Büyü yaparım diye, işte bağlama yaparım diye. Ben büyü yapmam, ben bağlama yapmam. Allah muhafaza. Beni bilen de bilir. 3 yıldır da Ayşe Abla Official Instagram hesabımda yayınımı yapıyorum. Ve 3 yıldır da ben YouTube'dayım. Lütfen artık bıktım yani bu tür insanların yüzünden zan altında kalmaktan bıktım. Lütfen yeter. Kime ne verdiyseniz IBAN'ı mı var, hesap numarası mı var bulun ve onunla muhatap olun. Bilip bilmeden benim adımı lekeleyen insanların yüzünden beni zan altında bırakmayın. Benim büyüyle işim olmadı, olmaz. Ben kimseye dua bile vermiyorum. Yani bu kadarını söyleyeyim. Evet yay burçları, neyse haliniz o çıksın falınız diyerek fincanımızı açalım. Şöyle. Yay burçları biraz sıkıntı var. Malum ortalıktan dolayı. İki bayrak, ikisi de sırt sırta, iki ayrı devletin bayrağı olabilir.
Yani iki ayrı ülkeyle bağlantılı bir telefon görüşmesi yapabilirsiniz. Beklediğiniz biri varsa, özlediğiniz biri varsa, uzun zamandır haber alamadığınız biri varsa bundan haber alabilirsiniz. Orta boylarda bir kadın adeta bir yere oturmuş bir taş üstüne ama hemen ayak ucunda çok güzel bir kuş var. Çok güzel bir kuş gelmiş ve bir haber veriyor. Koç burcuyla bağlantılı yakın tanıdığınız birisi mi var? Ya da Koç burcundan biriyle mi tanışacaksınız? Kalbi boş yay burçları. Bir arkadaşlık gündeme gelebilir. Adında soy isminde S, H, D harfi olan bir erkekle bağlantılı bir göz aydınlığınız var. Yaylar oturmaz kolay kolay. Yani evi sever, evde de olsa uğraşacak bir şeyler bulur kendine. Çok uzaklardan bir haberin var. Temiz haberin var. Kendince planların var. Evet, biraz izole olmuş durumdayız hepimiz. Biraz bekleme durumundayız ama bu aşamada da yay kendince bir şeyler yapıyordur. Bir adamın bir niyetim var. İnşallah kısa zamanda yerine gelecektir. Gözyaşın olmuş yay burcu. Dalıp gidiyorsun. Niyet ettiğin her neyse, beklediğin her neyse bununla ilgili biraz sıkıntılı bir süreç geçireceksin ama inşallah Allah'ın izniyle kısa zamanda feraha kavuşursun. Haberlerin var, görüşmelerin var. Tabii ki bunlar sosyal ağ üzerinden olabilir, telefonla olabilir. Biraz tansiyon iniş çıkışı, biraz da diyabetle ilgili problemleriniz varsa aman ha bu sıralarda dikkat edin sevgili yay burcu. Bir yaşlı babanız, kayınbabanız, eşiniz vesaire veya anneniz, kayınvalideniz, yaşlı bir insan. Bununla ilgili sanki böyle bir korkunç böyle korktuğunuz bir durum olmuş ama kısa zamanda toparlanmış. Allah'ın izniyle feraha kavuşmuş İnşallah. Kısmetlerin var, temiz haberlerin var. Evet, canını sıkan olaylar da oluyor. Tıpkı benim şu andaki canım sıkıldığı gibi. Ama tez zamandan geçecek inşallah. Allah'ın izniyle temiz haberlerim var. Bir kartalın havalanmış sana doğru uçuyor yay burcu inşallah. Evet, gözyaşım var. Bir şeylere canın sıkılmış olabilir. Bu durumlara canın sıkılmış olabilir. Dua ediyorsun. Ellerini açmışsın, dua ediyorsun. Her neyse niyetin, duan yerini bulacak. Dev bir ağaç çıkmış ve o ağacın her kuru dalında birer yeşerme var yay burcu.
Göz aydınlığım var inşallah. Bir kavuşmam var yine diyorum. Adında soy isminde E harfi olan bay bayan bir insanla ilgili bir haberiniz gelecek. Sizinle bağlantılı değil ama yakın çevrenizden birinin bir cenaze haberini alabilirsiniz. Allah rahmet eylesin. Yay burcu bu sıralar öfke patlamalarına dikkat et. Sakinliğini koru. Uyku düzensizliği var. Onun haricinde inşallah Allah'ım hakkında hayırlısını verir. Ve 17 rakamına dikkat et. Bu ayın 17'si olabilir, saat 17 olabilir, 17 gün olabilir. İnşallah hakkında hayırlısı neyse olsun. Sevgiyle kalın. Yine diyorum, maalesef adımı ve resmimi kullanarak büyü yapıyorum, bağlama yapıyorum vesaire diyerek hem Instagram'da hesap açıp hem bir sürü insanı dolandıran o şahsiyetsiz, o kişiliksiz insan yüzünden ben zan altında tutuluyorum. Arkadaşlar o insanla benim yakın uzak alakam yoktur. Bu insan benim resmimi kullanmıştır. Maalesef ki bu yüzden bana hakaret ediliyor. Ve ben Ayşe Abla Official, sadece tek bir Instagram hesabım vardır. Ama adımı kullanan bu insan yüzünden, dolandırdığı insanlar yüzünden ben laf işitiyorum, ben hakarete uğruyorum. Lütfen dikkat edin. Lütfen artık bunu bir daha söyleyeceğim. Bir daha söyleyeceğim. O kişi ben değilim. Gerçekten psikolojim bozuldu artık. Yani yediğim hakaretler bini bin para. Kardeşim insan bir yüz yüze görür. Bir görür, bir bakar kimdir nedir. Benim canlı yayınım orada, girer bakarsınız ben miyim değil miyim? Artık yeter. Sevgiyle kalın, sağlıklı kalın, Allah'a emanet olun. Sizleri kokulu kokulu öpüyorum.